Gel bakayım hadi. Gel. Gel gel gel. Gel bakayım hadi. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Anam. Bak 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 bak. Bak. Bak bak. Aslanım benim be. Hı. Hı. Dur oğlum dur. Yavaş. Yavaş. Sakin. Sakin yavaş. Anam. Hmm. Bak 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 bak. Hayır oğlum dur. Bak bacağımı bağlayacağım diye uğraşıyor. Hayır oğlum. Hayır. Hayır oğlum hayır. Hayır. Bak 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 bak. Seni gidi seni. Seni gidi seni. Bak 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 bak. Hayır oğlum hayır. Hayır oğlum hayır. Heh, dur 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 dur. Dur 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 dur. Dur aslanım dur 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 dur. Bak. Dur oğlum dur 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 dur. Dur dur dur. Bak ne yapıyor lan bu?
Hayır oğlum, hayır. <laughs> Hayır oğlum. Allah. Kamera iş yapıyordu az kalsın. Hayır oğlum, hayır. Bak bak. Anam. Parmağımı sürüyordu az kalsın. Bak bak bak. Kaydını dıdıt. Ha. bir, iki, üç, dört. Bir de orada bir de orada var beş. Hayır oğlum. Dur dur dur. Dur. Heh. Dur dur. Bak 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 bak. <laughs>